Gelî xuşk û birayên ezîz, gelî ehlê Şemrexê, hûn giş ser sera û ser çavar hatin. Rehm û bereketa Xwedê, selama Xwedê li ser we be. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerinize olsun. Allahu Teala coşkunuzu, heyecanınızı kendisi için kabul buyursun. Ki bunda zerre kadar şüphem yoktur. Sizler sırf onun rızası için çalışıyor, azmediyor, gayret ediyor, çoluk çocuk demeden herkes bunun için meydanlara iniyor. Elhamdülillah, bu ilahi bir lütuftur. Allah'ın bir nimetidir. Sizler boş şeylerle iştigal etmiyorsunuz. Sırf onun için, sırf Allah rızasını gözeterek çalışıyor ve gayret ediyorsunuz. Bu inşallah Teala hem dünyanızı ve hem de ahiretinizi mamur edecek. Bununla kalmayacak. Sizler bu insanların, bu toplumumuzun, bu mazlum, mağdur, perişan bırakılmış bu halkımızın da geleceği ve istikbali olacaksınız. Bu insanlar, bu mazlum halk sizinle huzur bulacak ve sizinle aydınlık günlere doğru gidecek. Allah'ın izniyle kargaşanın, çekişmenin, çatışmanın, kokuşmanın, delaverenin olmadığı bir topluma inşallah Teala hepimiz beraber yürüyeceğiz ve o günlere kavuşacağız.
Tekbir! Tekbir!
Tekbir!
Peygamber kir, tu ji nesla Hazreti Abbas. Dema kalê te çû doza îdarevaniyê li Peyxemberê Xweda kir, Peyxemberê Xweda gote wî ey Abbas her mideke amirê nefsa te, tu nikarî amirtiya însana bikî, lewra tu însanekî zayîf î, her mide li ser nefsa te kir amir û îdarevan. Gelek îdarevanê belengaz û bêkes hatin, bi rastî nikarîbûn îdara nefsa xwe bikirana. İdara vî milletî bi heqî nekirin. Lê belê HÜDA PAR îdarevanê ji Xwedê bitirs û ji vî milletî re bi heqî bi xizmetkar ji bo tevê bajara hilbijart. Piştre dîs zîvirî ser Fudayl bin Iyas got şîret nal min bike. Ey Fudayl, tu însanekî aqilmend zana alim e. Fudayl bin İyas ev got, got ey Harûnê Reşîd, tevê welê wekî mala xwe bizanbe, tevê zilamê welê wekî ewladê xwe wekî birayê xwe bizanbe, pîrekê welê keç û diyê xwe bizanbe û zarokê welê jî zarokê xwe bizanbe. Tu çawa muqateyê li mala xwe, li arz û iyalê xwe, li zarokê xwe, li malê xwe dikî, her wiha muqateyê li malê umûmê, li malê beytulmalê jî bike. Gelî bira, em mizgîne didin we, Kekê Abdülaziz we bajarê Mazıdağı wek mala xwe muhafaza bike.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Aziz Mazıdağı halkımız, size aziz bir insan getirdik. Allah'ın aziz kulu Abdülaziz Tuna. Şimdi de konuşmalarını yapmak için Belediye Başkan adayımız Sayın
Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halkı seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, bizler şu anda inşallah hayırlara vesile olacak seçim büromuzun açılışını yapmak için buradayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hunter bixêr.
Ser sera ser çağa. Ülkemizde belediyecilik anlayışı hizmetin halka sunulmasında en önemli unsurdur. Belediyelerin bu misyon ile hareket etme zorunluluğu vardır. Mazıdağı ilçemiz bugünkü haliyle ülkemizin batısındaki diğer şehirlerine, hatta köylerine nazaran belediyecilik hizmeti bakımından oldukça mağdur bir durumdadır. Belediyeler çağdaş dünyamızın belediyecilik hizmetlerinden halkı mahrum bırakmış, kışın çamur, yazın toz toprak içinde halkı kaderleriyle baş başa bırakmıştır. Önceki belediyeler hizmet üretmekten ziyade halkı günübirlik siyasi olaylara angaje edip siyasi rant devşirme peşindedirler. Bu şehir ne kısa, ne orta ve ne uzun vadede gerçekleştirmeyi taahhüt ettiği hiçbir projesi olmadığı gibi ihtiyaç da duymamaktadır. Bununla adeta siz hizmete layık değilsiniz dercesine aziz halkımıza yapılabilecek en büyük ihaneti yapmaktadırlar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ya Rabbi, sen şahitsin ki inancımızın gereğini yaşayamıyoruz. Her taraftan kuşatılmışlığın acısını yaşıyoruz. Senin dininin gereklerini yaşamamak için önümüze dağdan setler kurulmuş. Ahlaksızlık boy aşmış. İlişkiler bozulmuş, güven kalmamış. İnsanlar birbirlerini ezmek için maddi çıkarları uğruna her türlü yola boş, başvuruyorlar. Bizler aciz kullar olarak tüm bu kuşatmalar altında garip ve kimsesiz olarak sana el açıyor ve yalvarıyoruz. Ya Rabbi, ifsada uğramış, rotasını şaşırmış insanlara hidayet kapını aç.